Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis bir yemek tarifi paylaşacağım. Öncelikle sıcak tavamıza 1 kilogram kırmızı eti alıyorum. Ben dana eti kullandım. Küçük küçük kuşbaşı halinde kestim. Etlerin kavrulması için yavaş yavaş karıştırıyorum. Etlerim suyunu saldı ve kendi suyuyla pişirmeye bırakıyorum. Ara ara karıştırarak. Kendi suyuyla tamamen pişti. Eğer pişmemiş olursa sizin etiniz, üzerine sıcak su ekleyerek pişmesini sağlayabilirsiniz. Daha sonra üzerinden zeytinyağı gezdiriyorum ve öyle kavuruyorum. Etim bu şekilde kavrulurken ben de sebzelerini hazırlıyorum. 4 tane küçük patatesim vardı. Onları küçük küçük doğradım. Yaklaşık 2 tane biberim vardı. Benim renk renk biberlerim vardı. İstediğiniz biberi kullanabilirsiniz. Bir tane orta boy soğan kullandım ve bir tane de sarımsak kullandım. Kavrulan etimizin üzerine sebzeleri alıyoruz. Ve bu şekilde karıştırıp kavuruyorum. Üzerine 2 su bardağı yazdan yaptığım domates sosum vardı. Onu ekliyorum. Burada rendelenmiş domates de kullanabilirsiniz. Yavaş yavaş karıştırıyorum. Ve baharatlarını eklemeye başlıyorum. Kendi ağız tadınıza göre miktarını ayarlayabilirsiniz. Tuz ekledim. Karabiber ekliyorum. Kekik ekliyorum. 1,5 çay kaşığı toz biber ekledim. 1 çay kaşığı pul biber ekledim. Sebzeler ve et özdeşleşene kadar yaklaşık 5 dakika kadar kavuruyorum. Hafif suyunu da çekmiş oluyor bu aşamada. Etimi aldıktan sonra patlıcanlarımı kızartacağım. Her tarafını soymuyorum. En baştan sadece bir kısmını soyuyorum. Ve daha sonra ince bir dilim olacak şekilde kesiyorum. Patlıcanın tamamını böyle ince dilimler halinde kesiyorum.
Diğer patlıcanı keserken kestiğim patlıcanlar kararmasın diye tuzlu suya koyuyorum. Ve üzerinden bir kapakla kapatıyorum. Patlıcanlarım çıkmasın diye yapıyorum bunu. 2 tane patlıcan kullandım. Patlıcanları kuruladım ve kızartma aşamasına geçiyorum. Kızgın yağda patlıcanlarımı kızartıyorum. Çok aşırı kızartmıyoruz. Yumuşak bir halde olmasını istiyoruz patlıcanların. Fazla yağının çekmesi için havlu kağıdın üzerine alıyorum. Ve bütün patlıcanları kızartana kadar aynı işlemi tekrar ediyorum. Patlıcanlarım kızardı. Şimdi tepsiye yerleştiriyorum. Benim tepsim küçük bir tepsiydi. Alta 3 dilim patlıcan aldı. Altta boş kalmayacak şekilde yerleştirdim. Şimdi yanları yerleştiriyorum. Yanlarda bir tarafı kalın bir tarafı ince olacak şekilde sırayla yerleştiriyorum. En son elimde 4 tane dilim kaldı. Onları da altta boşluk kalan yerlere yerleştirdim. Daha sonra iç harcımızı getiriyorum. Burada ayırdığım kısım var. Kızlarım patlıcan sevmiyorlar. Bir kısım iç harçtan ayırdım. İç harcın tamamını tepsiye alıyorum. Her tarafına gelecek şekilde düzeltiyorum. Ve patlıcanları kapatıyorum. Önce kısa kenarları kapatıyoruz. Daha sonra uzun kenarları üstüne kapatıyoruz.
Patlıcan miktarını tepsinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben toplamda 2 patlıcan kullandım. 1 tatlı kaşığı domates salçasını 1 su bardağı ile eziyorum. Bu aşamada daha az su kullanabilirsiniz. Ama ben sulu yemek istediğim için suyunu biraz fazla kullandım. Üzerinden gezdiriyoruz sosu ve domates dilimledim ve üzerine koyuyorum. Bu aşamada sivri biber de koyabilirsiniz ama benim evimde olmadığı için koymadım.
180 derece alt üst ayar fırında yaklaşık 30 dakika pişiriyoruz.
Ve şimdi dilimliyorum. Nefis bir yemek oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Sunumu, lezzeti harikaydı. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu tarifi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Biz çok beğeniyoruz. Sizin de beğeneceğinizi umuyorum. Eti çok güzel pişmiş. Patatesi, patlıcanı, her şeyi tam kıvamında. Çok lezzetli bir yemek oluyor. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.